Merhabayım, ben Hayrettin Turan, Edirne ili Avsa ilçesi Kabaağaç Köyü muhtarıyım. Köyümüzün tamamen geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Köyümüzde yaklaşık iki bin iki yüz elli dönüm bir mera var. Devlet Demiryolları'nın Halkalı Kapıkule hızlı tren projesi kapsamında bizden toprak dökmek için döküm sahası istedi. E bunun karşılığında da biz dedi meranızı eskisinden daha iyi hale getireceğiz. İl tarımın mühendislerinin işbirliğiyle koordineli halde toprak dökümü yapıldı ve iyi bir sonuç verdiğine de ben inanıyorum. Çünkü bizim eski meramızda bu otlar yoktu. Arazi çok değerlendi, alan çok büyüdü. Çok memnun vatandaş. Özellikle hayvan sahipleri bu işten çok memnun. Bu otların bu kadar büyüyeceğini, bu kadar güzel olacağını ben bile tahmin etmiyordum. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na Mera Islah Projesi kapsamında böyle bir hizmeti köyümüze kazandırdığı için şahsım ve köyüm adına teşekkür ederim. Edirne ili Avsa ilçesi Kabaağaç Köyü'nden tüm Türkiye'ye selamlar.